iki bin yirmi bir yılı dünya için zordu. Bir yanda Kaliforniya'da yangınlar yaşanırken Almanya tarihinde görmediği bir selle karşılaştı. Benzer durumlar dünyanın birçok yerinde yaşanıyordu aslında. Örneğin Sibirya'da hiç görülmemiş şiddette orman yangınları yine iki bin yirmi bir yılında yaşandı. Peki Türkiye'de durum neydi? Seller, yangınlar, kuraklık Türkiye'nin gündeminde miydi? Eşitsiz Denklem'in bu bölümünde Türkiye'nin felaketlerle geçen iki bin yirmi bir yılına bakıyoruz.
Dünyada meydana gelen doğa olaylarının yüzde yirmiye yakını sel ve su baskınlarından oluşurken yüzde on ikiye yakını da heyelanlardan oluşuyor. Türkiye'de de bu durum benzer seyrediyor. AFAD verilerine göre son bir yılda Türkiye'de yüz yetmiş yedi sel ve su baskını ve yüz yedi heyelan görüldü. Bu seller, taşkınlar doğaya havale edilirken can kaybı, maddi hasar ve yarattığı tahribat insanı işaret ediyor. Son sel felaketinde bin beş yüze yakın konutun hasar görmesini doğaya havale edebilir miyiz? Uzmanlar iklim krizi nedeniyle sel olaylarının sıklaşacağını söylüyor. Peki sel ile afet aynı anlama mı geliyor? Bilim bu soruya hayır yanıtını veriyor ve yeniden insanı hatırlatıyor. Meteoroloji ve Afet Yönetimi Profesörü Mikdat Kadıoğlu, yaşanan bir doğa olayı tek başına tehlikedir diyor. Yağış artışı ve yağış rejimlerinin değişmesi seller üzerinde etkili. Ancak selin afete dönüşmesi için iki koşul daha var. Maruziyet ve insan ile yapıların buna karşı savunmasızlığı. İnsan ve yapılaşmadan kasıt tehlikenin kulak ardı edilmesi, sel ve heyelan riski taşıyan yerlerin yapılaşmaya, yerleşime açılması. Yani günü kurtarmak, kısa vadeli maddi kazanç için doğanın dinamiklerinin hiçe sayılması. Bunun en bilinen örneği dere yataklarına ev, iş yeri ve hatta okul yapılması. Uzmanlar dere ıslahının İstanbul başta olmak üzere Türkiye'de yeni rant ve konut alanı olarak görüldüğünü söylüyor. Haksız da değiller.
Örneğin son otuz yılda en az üç defa taşan Ayamama Deresi. Ayamama'nın iki bin dokuzdaki bu taşkınında otuz bir kişi yaşamını yitirmiş. bin dokuz yüz doksan dörtte, iki bin dokuzda ve iki bin yirmide yani her taşkında basın ekspres yolu kullanılamaz hale geliyor. İstanbul başta olmak üzere Türkiye dere yataklarının imara açılmasından ders aldı mı? Karadeniz'de yaşanan son sel olayları cevabın hayır olduğunu gösteriyor. İstanbul'da selin görülmemesinin nedeni ise sadece şans. İstanbul'da yaşayan canlıların hayatının masaya konduğu kumar. Peki ne için? Türkiye'nin ciddi baş ağrılarından bir diğeri kuraklık. Dünyadaki afetler listesinde kuraklık en tehlikelilerden biri. Kuraklık nem azalmasına bağlı olarak oluşan su kıtlığı ve bunun ekosistemi yaşanmaz kılmaya varma durumu. Yani dünyada artan sıcaklığın karşılığı kuraklık. Öyle ki bu nedenle iklim göçlerinin başlaması bekleniyor. Dünyada büyüyen kuraklık sorunundan Türkiye'de azade değil. NASA'nın iki bin yirmi bir başında yayınladığı fotoğraf, Türkiye'de kuraklığın tehlikeli boyutlara ulaştığının ilk işaretiydi. NASA'ya destek Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, yılın ikinci çeyreğine ilişkin haritası Güney ve Doğu Anadolu, Ege ve İç Anadolu bölgesinde kuraklığın tehlikeli boyutlara vardığını gösteriyor. Örneğin bu yaz Cizre'de günlük sıcaklık elli derece sınırının üstüne çıktı. Su kaynaklarının kuruması kuraklığın getirdiği bir sorun. Ancak Türkiye'de hiç de doğaya atfedilmeyecek felaketler de yaşandı. Tuz Gölü'nde susuzluktan can veren allı turnalar, flamingolar. Türkülerin öznesi olmuş, binlerce yıldır selam yüküyle uzun yollar kat eden allı turnaların can suyu kesildi. Tuz Gölü tarımdaki vahşi sulamayla çöle çevrildi ve o çöl binlerce flamingoya mezar oldu. Bu kuşlara hayatı dar eden, onlardan bir damla suyu esirgeyen insandı. Tarım için suyun bu canlılara çok görülmesi. Bu krizi de doğa olayı işte diyerek mi geçiştireceğiz?
Verilere göre sadece bir yılda Türkiye'de üç yüzden fazla orman yangını çıktı. Her yangın binlerce, milyonlarca canlının yok olması, iklimin hasar alması demek. Yaz aylarında Ege, Akdeniz, Şırnak ve Tunceli'deki yangınlar, bunlara müdahalenin gecikmesi Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadelede ne kadar geride kaldığını gösterdi. Ege ve Akdeniz'deki yangınlara gerekli uçakla söndürme çalışmalarının bir türlü başlayamaması, başka ülkelerin desteğiyle yangınların kontrol altına alınabilmesi Türkiye'nin karnesindeki kırıktı.
Görüntülerden de raporlardan da görüldüğü gibi Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı gayet zor geçti. Bir yanda yangınlar ağaçları kavururken öte yanda olması gereken yerde olmayan, oldurulmayan su nedeniyle allı turnalar Tuz Gölü'nde can verdi. Türkiye'de işler yolunda gitmiyor. Dere yataklarına yapılan evler, yıkılan hayaller. Türkiye'nin zor bir yıl geçirdiği kesin. Peki Türkiye enerji politikasıyla bu zorluklara ha- hazır mı? Afetlere karşı önlemleri var mı? Belli ki yanıta evet diyemiyoruz. Eşitsiz Denklem'in önümüzdeki bölümünde Türkiye'nin enerji politikasına bakacağız. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.